Ben bugün Halife dur söyleyemedim. Hepinize merhaba arkadaşlar. Ben bugün Halife bugün sizlerle burası saklanacağım. Yanımda Kaan var. Yatağımın üstünde çıkmış, orada bekliyor. Her neyse, o zaman videomuza geçelim. Sesini biraz kısayım. Hı, şu kadar yeter. Tamam, yeni şeyler gelmiş. Onları size tanıtayım. Ee, e, durun. Bir saniye arkadaşlar. Şuradan savaşçılara giriyoruz. Bakın burada ne gelmiş. Gal geldi. Gal. Evet, ondan sonra ee, başka ne gösterebilirim ki? Yeni harita gelmemişti galiba. Bilmem, tam olarak bilmiyorum da. Hadi neyse oynayalım. Savaş topu oynayalım. Bekliyoruz, bekliyoruz, açıldık. Evet. Pis Creeper. Hadi be. Kötü kötü Allah. Oley, gol attık. Gol attık da gol attık. Babaya gol attık. Gol neymiş babacım, buraya yalattık. Aa, yine gol attım. Bence burada bir şey alacağız. Alamadık. Yıldız önce almamız gerekiyordu ya. Ama alamadık. Sizi gidi şapşikler. Çıkış diyelim. Monta monta mo. Değişik kelimeleri var. Monta monta mo. Ne söylüyorsa. Evet, bir tane de hesaplaşma oynayalım. Çift olsun, çift. Çift daha iyi. Ben çifte daha iyi oynuyorum. Bulunduğun takımdaki oyunlar alarak ne oldu? Tamam. Bu bizim arkadaşımız Tom. Adı mı Tom yoksa şöyle bir tane oyun var. Adı Tom, ondan mı? Bilmiyorum. Çizgi film adı koyamazlar herhalde, annesiyle babası o kadar şey değiller. O kadar deli değillerdir. I Q'su düşük olamaz.
Tom hadi arkadaşım. Kardeşim benim kardeşim. Tamam. Baba yazmış. Tomar. Aa, ben doğdum. Oley. <clears throat> Bir tane bizim savaş simülatörümüz vardı. Değil mi? Evet, savaş simülatörümüz vardı. Onun yeni bölümü atacak mıyım diye sorarsınız. Atacağım. Evet, atacağım. Ee, başka bir tane oyun bulamadım ki. Ama onu çok görüntülenme almışsınız. Bayağı bir izlemiş. İzlemişler onu. Aa, konuşayım derken öldüm. Onu bayağı bir izlemişler. E, bayağı bir izlenme almış. Ve sizi tebrik ediyorum. Tebrikler. Halil Efe Yılmaz'ın macerası ailesi. Bilmem YouTube kanalımı böyle koymayı düşünüyordum da ama olmadı. Evet. Şimdi te Peki ben direkt ölürüm. Bir saniye. Evet. Pis Creeper neredesin? Aa, orada bir tane var. İndireceğim onu. Ay şunu alırsa alabilir miyim? Aha aldım. Şöyle alayım. Hı. Tamam. Şunu öldürmeliyim. O çok önemli bir şeymiş. Aslında hiç önemli değil. Ben size diyordum yenileceğim. Çıkış yap. Oh, eksi iki aldım. Keşke hiç oynamasaydım. Halife neden yaptın böyle bir şey yavrum? Çünkü akılsızsın. Tamam, neyse. Ee, başka ne göstereyim? Hı. Ha, başkaları da var. Ben unutmuşum. Ee, bir saniyelik bulma şansım verebilir misiniz bana? Bir şeyde yenilenme olmuş. Aa bakın Nani. Ben bunu biliyorum. Nani.
Nine. Nine. Adın üstünde Nine. Seviye Nine. Bir tane de Sara. E zaten bunu bilirsiniz. Gene. Aha adı Gene. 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 İngilizce okumuyorum. Türkçesi tabi. Adı İngilizce bilmiyorum. Gizemli bir şeymiş. Hmm. Hmm. Tam bir ay iki ay önce şu gelmişti. Bu neymiş? Nasıl gerek? Önemli değil. Evet, burada kuş beyni var. Crow. Mantık olurken böyle bir tane karakter olamaz. Bir de bir şey göstereceğim size. Ama bakın. Bakın bunu biliyor musunuz? Bakın bunun her yerinde yıldız var. Bu yıldız tüm bunun karakterlerinde tüm yerde var. Bir şey daha göstereceğim bakın. Bu değil, bekleyin. Ee, şurada mı? Bir saniye bekleyin, onu bul- bulabilirsem. Hı. Sandy demeyelim. Bekle, geldi miydi? Arkadaşlar bulamıyorum. Unuttum. Gen. Genmiş. B var. Hı. Bu değil zaten. Mortis. Bibi. Bakayım. Bu da değil. Ha ha ha. Hmm. Bakayım. Bu da destansıymış. Yok, bu da da değil. Onu göstermeden bu videoyu bitirmeyeceğim. Pıpır. Adı Pıpır'mış. Pıpır. Yazılımı olarak öyle okunuyor. Pıpır. Aslında keskin nişancıymış. Ben de eskilerde keskin nişancıydım. Şaka şaka değilim. Ee,
Hello, hello, hello.
neyse ben bunları size sonra göstereyim. Bakarız öyle onlara. Evet.
Tamam. Boss'a on üç saat kalmış, yirmi iki dakika kalmış. Bilmem. Neyse, savaş topu oynayalım hadi. Şimdi başlangıcım yeniden. Hep zaman böyle olmadı. Bence selamlar demeliyim. Beynimin derinliklerinde böyle bir şey varmış demek ki. Selam. Abicim. Hero Papi görüyorsun. Hero Papi. Papi. Pis creeper. Hattı be. Öldüm. kırk altı canım kaldı ve öldüm. Neden bana bunu yapıyorsunuz? Gol attık ve bitti. Oyun bitti. Pompalı var. Orada pompalı ama pompalıyı kullanamıyoruz. Evet, çıkış diyelim. Heh. Oh be, şey alabiliyoruz. Oh. Hey, bunu almak istemişimdir. Ben Broçuk'u almak istiyorum. Broçuk, sen benim en iyi karakterimsin. dokuz gün önce. dokuz gün önce. dört yüz altmış. Hmm, bu kuzenim galiba. Evet, kuzenimle de oynamıştık. Video çekecektim ama bir sıkıntı oldu. Uygulamam bunu işletmedi, bu sefer işletiyor. Evet, işletiyor. Bakın şu sağ köşede M yazıyor. O uygulama benim böyle videolar çekmeme işe yarıyor. Ama yan kenarda ben yokum. Neden? Çünkü kendimi koymak istemiyorum. Bilmem. Ee, biraz büyüyeyim. Tam birkaç yıl sonra o çok olur değil mi? Neyse, konuşmayı bırak, hadi oyna. Oradaki adam kılıçlı adam mı? Şapşık adam. Şuradan alayım. Şuradan. Aha, aha öleceğim. At. Buna bayağı bir geliyorlar. Hani futbol oynayanlar vardı ya şöyle. Futbolu ben severim. O benim kralım. Çok güzel şarkı söylüyorum.
Posting back. üç, iki, bir. Başladık. Gol atacağım. Gol atacaklar. Ama atamayacaklar. Neden? Çünkü ben biliyorum. Aa, durdum. Dur, nereye gidiyorum ben? Anam. Anam anam canım anam. Benim güzel anam. <laughs> Ay çok güldüm ya. Öleceğim. Kaçın kaçın öldüm. Öldüm. Öleceğim demiştim. Öleceğim. Evet. Karşı takıma avantaj oldu. Ve karşı takım benim. Au. Önemli değil arkadaşlar. Siz benim için daha önemlisiniz. Bir şey geldi. Bu neymiş? Hmm. Bu neymiş? Ne aldım ben? Ben ne aldım? Ödül mü aldım? Aa, mega kutu. Aa, almayı unuttum. Aldım, mega kutu aldım. <gasps> Arkadaşlar. Bakın açılış yapamadık. Ama yine yine de oldu. Yine de güzeldi. Güzel değil mi? Güzel açılış yaptık. Bakın açılışımız oldu. Sizin sayenizde. Bakın şimdi karakterimizi deneyeceğiz. Mortis. Başka bir şey demiyor galiba. Tamam, bir kere daha bunu deneyeceğim. O da iki dakika, üç dakika alır. Arkadaşlar size bir şey söyleyeceğim. Hem anlatacağım hem konuşacağım. Ee, birkaç hafta boyunca şey yapamadım. Video atamadım. O yüzden üzgünüm. Tabletimin şarjı azalmış. on beş olmuş. Önemli değil. Zaten video, video birazdan bitecek. Ama bu neden böyle? Böyle saldırıyor. Lahır lahır öldürürüm. Aha öldüm. Kendim öldüm. Öldürürüm dedim. Kendim öldüm. Ağzını siz.
Bakın bir tane çocuk var. Dört tane benim şeyimden aynısı var. Benden kaç tane var bilmiyorum. Bir milyon tane olabilir. Türkiye'de tam seksen beş bin milyon dokuz yüz seksen dört bin beş bilmem ne doksan yüzde. Tamam. Her bölümde yeni bir açılış gelebilir. Unutmayın. Ama bayağı bir şey yaptım ya. Bayağı bir oynadık. Ulan bayağı oynadık. Canım sıkıldı benim. Anne çay ver. Zeynep. Abimden soru yapalım. YouTube'un adını kullandım ama oynamayacağım. O yüzden bence kullanmamalıydım. Bu bir suç olabilir. Bana dava açarlar. Ama ben daha bir çocuğum. altı yaşından küçüğüm. Şaka şaka. Ben sekiz bin dokuz yüz doksan dokuz yaşındayım. Her neyse. Ben bunu yenemiyorum ki. Ben bunu oynayamıyorum. Güzel bir karakter çıksaydı mesela. Gel. Bakın. Bu koronavirüs gitsin. Birazcık gitsin. Havaya uçsun gitsin. Gitsin bana ne? Ondan bana ne? Sana ne? Aa, maç bitiyor. <gasps> Hekres. Hekuse. Allah kahretsin. Hayır. Gol atabilirdin. Ya. Neyse, bunu da videomuzun sonuna gelelim. Görüşürüz. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Yorum da atın. Yorum atanların ismini okuyacağım. Evet. Ama yarın okuyacağım. Hadi bay bay, görüşürüz. Ee, yenilgi ve sıfır aldım. Neyse. Görüşürüz. Ben oynamaya devam edeceğim.